Merhaba arkadaşlar hepinize. Biliyorsunuz ki daha önceki konu anlatım videolarımızda merkezi sinir sistemini sizinle iki ana kısımda inceledik. Bunlardan bir videomuzda beynin yapısı ve bölümlerinden söz ettik. Bir diğerinde ise omurilik ve omuriliğin özelliklerinden bahsettik. Bugün de merkezi sinir sistemi ile e, gerek dış çevre ve gerekse iç organlar arasında bağlantıyı sağlayan çevresel sinir sisteminden bahsedeceğiz. Şimdi çevresel sinir sisteminin bölümlerini ve özelliklerini tanıyalım. Bu arada kanalıma abone olup bildirim tuşunu açıp video bildirimlerini alabilir ve beğenerek kanalıma destek olabilirsiniz. Ayrıca altyazı simgesinden altyazılı olarak dersi takip edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum hepinize. Hepinize iyi dersler diliyorum. Çevresel sinir sisteminin bölümlerine geçmeden önce dilerseniz ilk olarak çevresel sinir sistemini oluşturan yapılardan bahsedelim arkadaşlar. Çevresel sinir sistemi aldığı uyartıları beyin ve omuriliğe getiren duyu nöronları ile beyin ve omurilikte oluşturulan cevapları tepki organlarına götüren motor nöronlar ve bu nöronların bir araya gelerek oluşturduğu sinir lifleri ve ganglion adını verdiğimiz yapılardan meydana gelmiştir. Yani çevresel sinir sisteminde hem reseptörlerden aldığı uyarıları gerekli olan beyin ve omurilikteki bölümlere götüren duyu nöronları ve burada oluşan, yani beyin ve omurilikte oluşan cevapları da tepki organlarına, yani diğer bir ifadeyle efektör organlara ileten motor nöronlardan meydana gelmiştir diyebiliriz. Bir önceki ekranımızda da bahsettiğimiz gibi arkadaşlar, çevresel sinir sistemi duyu nöronlarından meydana gelmektedir ve motor nöronlardan meydana gelmektedir. Bu nedenle çevresel sinir sistemini iki temel kısımda inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi ekranda da şu anda gördüğünüz duyu bölümüdür. Bir diğeri ise motor bölümüdür. Duyu bölümüne baktığımızda bu bölümü oluşturan duyu nöronlar gerek duyu organlarından ve gerekse diğer reseptör organlardan aldığı uyarıları merkezi sinir sistemine, yani beyin ve omuriliğe taşıyacaktır ve beyin ve omuriliğe bu uyarıları getirecektir.
Motor nörona baktığımızda ise biliyoruz ki beyin ve omurilikte duyu nöronları aracılığıyla gelen uyarılar değerlendirilecek, cevap oluşturulacaktır ve meydana gelen cevaplar motor bölümünde motor nöronlar aracılığıyla tepki organlarına, yani efektör organ olarak adlandırdığımız organlara iletilecektir. Bu şekilde duyu bölümü ve motor bölümü şeklinde çevresel sinir sistemini iki ana grupta ayırdıktan sonra şimdi dilerseniz motor bölümünü de kendi içerisinde ikiye ayıralım. Bunlardan bir tanesi istemli çalışan kasların uyarılmasını etkileyen somatik sinir sistemidir. Bir diğeri ise iç organların çalışmasını denetleyen, yani istemsiz kasların uyarılmasını sağlayan otonom sinir sistemidir. Arkadaşlar, somatik sinir sistemine baktığımızda somatik sinir sistemini oluşturan nöronlar miyelinlidir. Çünkü buradaki sistemdeki organların çabuk tepki vermesi gerekmektedir. Ve dolayısıyla da burada e, merkezi sinir sisteminden çıkan motor nöronlar istemli çalışan kaslara uyarı iletecektir ve böylelikle istemli kasların uyarılması sağlanmış olacaktır. Otonom sinir sisteminde ise genellikle nöronlar, yani sinir hücreleri miyelin kılıf bulundurmayacaktır ve bu nöronlar, yani motor nöronlar istemsiz çalışan kasların uyarılmasına yardımcı olacaktır ve özellikle de iç organların çalışmasını düzenleyecektir. Kendi içerisinde de sempatik ve parasempatik sinirlerden oluşacaktır. Bu arada mesajınız var kutusunda da çevresel sinir sistemi ile ilgili ek bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Beynimizden ve omuriliğimizden sinir çiftleri çıkmaktadır. Bunlardan beyinden çıkan sinirlere baktığımızda beyinden on iki çift sinir çıkacaktır arkadaşlar. Ve bu sinirlerin içerisinde en önemlisi onuncu beyin siniri olan vagus siniridir. Vagus siniri bir parasempatik sinir örneğidir ve bununla birlikte vagus siniri beyinle mide ve bağırsak arasında bağlantıyı sağlayacaktır. Omurilikten ise otuz bir çift sinir çıkmaktadır arkadaşlar. Ve bunlar duyu ve motor sinirler şeklinde gruplandırılabilecektir.
Omurilikten çıkan sinirlerin de en önemlisi siyatik siniri olarak bildiğimiz ve bacağa doğru uzanan, topuğa kadar uzanan sinirdir. Ve siyatik siniri vücudumuzun en büyük siniri olarak nitelendirilecektir. Vagus siniri e, beyinden çıkan, omurilikten de e, siyatik siniri adını verdiğimiz sinirlerin her ikisi de çevresel sinir sisteminde otonom sinir sisteminin çok önemli iki sinir yapısıdır diye örneklendiriyoruz. Otonom sinir sisteminin sempatik ve parasempatik sinirlerden meydana geldiğini söylemiştik. Ve bu sempatik ve parasempatik sinirlerin vücudumuzda oluşturduğu bir bakıma tepki nasıldır diye düşünecek olursak arkadaşlar, sempatik sinirler savaş ya da kaç, parasempatik sinirler ise dinlen ve sindir tepkisi oluşturacaktır vücudumuzda ve böylece etkilerini göstermiş olacaklardır. Şimdi dilerseniz sempatik ve parasempatik sinirlerin vücudumuzda meydana getirdiği değişiklikler nelerdir? Bunu tablo üzerinde birlikte incelemeye başlayalım. Demin de belirttiğimiz gibi arkadaşlar, otonom sinir sistemi sempatik sinirler ve parasempatik sinirlerden oluşmaktaydı. Ve sempatik sinirlerle parasempatik sinirler iç organların çalışmasında denetleyici rol üstleniyordu. Bu sinirlere baktığımızda e, her bir iç organa bir sempatik ve bir parasempatik sinir iletilmektedir arkadaşlar. Tabii ki istisnalar vardır. Mesela mide, bağırsak gibi organlara sadece parasempatik sinirler bağlanırken ter bezlerine de örnek olarak e, bunda da sempatik sinirler sadece bağlanacaktır. Bunlar tabii ki istisna durumlardır. Onun dışında iç organlara sempatik ve parasempatik sinirler bağlanacaktır. İkisi bir arada bağlanacaktır. Şimdi dilerseniz sempatik ve parasempatik sinirlerin özelliklerinden ve vücudumuzdaki etkilerinden söz etmeye başlayalım. Genellikle arkadaşlar sempatik sinirlere baktığımızda sempatik sinirler stres döneminde etkili olan sinirlerdir. Mesela stresli olduğunuzu düşünecek olursanız stresli bir durumda ağzımızda bir kuruma meydana gelecektir. Bunun en büyük nedeni tükürük salgısının azalmasıdır. Aynı zamanda stresliyken, korku durumundayken göz bebeklerimiz büyüyecektir. Heyecanla birlikte kalp atışımızda hızlanma meydana gelecektir. Kıllarda yani tüylerde dikleşme meydana gelecektir. İdrar kesesi gevşeyecektir ve idrar kesesinin içine idrar dolacaktır.
Kan damarlarımız daralacaktır, bronşlarımız genişleyecektir, sindirim sistemi aktivitesi azalacaktır. Tabii ki mide hareketleri de sindirim sistemi aktivitesi azalmasına bağlı olarak azalacaktır. Ve yine bağırsakta da peristaltik hareketlerde azalma meydana gelecektir. Yani sempatik sinirler sindirim sisteminin yavaşlamasına neden olan sinirlerdir arkadaşlar. Parasempatik sinirler genellikle dinlenme dönemi olarak aklımızda kalabilecek olan sinirlerdir. Yani dinlenme döneminde etkinliğini gösterecek olan sinirlerdir. Ve parasempatik sinirler sempatik sinirlerin tam tersi özelliklere sahiptir. Dinlenme durumundayken yeniden tükürük salgısında artış meydana gelecektir ve göz bebekleri küçülecektir. Kalp atışı yavaşlayacaktır. Kıllarda yatışma meydana gelecektir. İdrar kesesi kasılacaktır ve idrarın keseden dışarıya verilmesi sağlanacaktır. Kan damarları genişleyecektir. Bronşlar, akciğerlerdeki bronşlar daralacaktır ve sindirim sistemi aktivitesi hızlanacaktır. Yani hem mide hareketleri ve salgısında artma meydana gelecektir, hem de bağırsakta peristaltik hareket adını verdiğimiz bağırsaklara özgü olan harekette bir artış meydana gelmiş olacaktır. Ve gerek sempatik gerekse parasempatik sinirler yardımıyla da iç organlarımızın çalışması bu şekilde denetlenebilecektir. Ve arkadaşlar belki de konunun en güzel bölümüne geldik, sonunu geldik ve sonunu artık tamamlıyoruz sizlerle birlikte. Biliyorsunuz denetleyici ve düzenleyici sistem oldukça uzun bir konu bütünlüğü ve bunlardan bir tanesi sinir sistemiydi. Biz sizinle sinir sistemini altı videoda işledik. Birinci videomuzda hatırlarsanız nöron yapısından bahsettik ve nöron çeşitlerini tanıdık. İkinci videomuzda nöronda impuls oluşumu ve iletiminden söz ettik. Üçüncüsünde impuls iletiminin bu sefer sinapslarda nasıl ilerlediğinden bahsettik. Daha sonra merkezi sinir sistemine geçtik ve merkezi sinir sistemi birde beynin bölümlerini ve özelliklerini tanıdık. Merkezi sinir sistemi iki videomuzda omurilikten bahsettik ve bugünkü altıncı videomuzda da çevresel sinir sisteminden söz ettik. Ve artık önümüzdeki dersimizde denetleyici ve düzenleyici sistemin ikinci ayağını oluşturan endokrin sistem, yani hormonları tanımaya başlayacağız. Ve hormonları da kendi içerisinde iki konu anlatım videosu şeklinde e, birlikte işleyeceğiz. Şimdi dilerseniz hemen listemizde çevresel sinir sisteminin yanına gerekli olan işaretimizi yazalım ve konuyu bitirdiğimize dair E, işaretleyi bitirmiş olalım, işaretlemeyi bitirmiş olalım ve böylelikle de çevresel sinir sistemini tamamlayalım. Önümüzdeki dersimizde de endokrin sistemi ve hormonları tanımaya başlayacağız sizlerle. Bu arada konularla ilgili sorularınızı yorum kısmına yazdığınız takdirde ben de sizlere yardımcı olacağım arkadaşlar. Hepinize sağlık dolu, mutluluk dolu, biyoloji dolu günler diliyorum.